Değerli dostlar, benim adım Mehmet Maç. otuz beş yıldır B D O Denet için tam zamanlı olarak hizmet vermekteyim. Bu süre boyunca çok değerli insanlarla tanışma fırsatı bulduk. Bu değerli müşterilerimizden ama müşteriden çok dostlarımızdan biri de bugün misafirimiz olmayı kabul ettiği için kendisine teşekkür ediyoruz. Oryal Ünver Bey. Oryal Bey, Deniz Kuvvetleri'nde uzun süre görev yapıp emekli olduktan sonra iş hayatına atılmış ve Türkiye'nin ilk özel güvenlik şirketini kurmuş, Özel Güvenlik Derneği'ni kurmuş, büyük gayretler göstererek Özel Güvenlik Kanunu ülkemize kazandırmış çok değerli bir dostumuz. Kendisiyle yirmi beş yıldır tanışmaktayız. yirmi beş yıldır bizden hizmet almaktadır. Onun için Denet'in kırk yıllık geçmişinin içinde yirmi beş yıllık payı vardır. Bu vesileyle kendisine Denet'in kırkıncı yılı anlamında duygularını sormak istiyoruz. Buyurunuz efendim.
Mehmet Bey, özellikle çok teşekkür ederim. Beni onurlandırdınız. Hakikaten yirmi beş yıl bir güzel süreç.
Biz de onur duyduk. Evet.
Hiç sıkıntı yaşamadık. Hep güzel şeyler yaptık. Ve Denet'in desteğiyle benim de ufkum açıldı. Ben hiç arkaya bakmadım. Bu nedenle yeni şeyler peşinde koşup ilerlemeye çalıştım. Siz biraz önce bahsettiniz kanunla ilgili. Evet, kanunu doksan dört yılında derneği kurdum. İlk hedefimiz kanunu elde etmekti. yedi yüz altmış iki defa Ankara'ya gidip geldim. Ve ben, ve iki bin dört yılında da
İnanılmaz bir rakam. on yıl uğraşarak
ve tarihin baktığımızda üç tane Cumhurbaşkanı, beş tane Başbakan, yedi tane de İçişleri Bakanı değişti.
ama
Yani böyle bir süreç geçti. Sonunda evet kanunumuzu elde ettik. Fakat Denet'in dediğim gibi, biraz önce bahsettiğim gibi desteği benim arkamı sağlam hissetmeme neden oldu. Bu e, beraberlik hakikaten güzel bir beraberlik. Şu anda Almanya'nın akıllı ve yapay zekalı kameralarıyla çalışıyorum ve çok güzel çözümlerimiz var. Hakikaten yapay zekada dünyada şu anda örneği olmayan lisanslara sahip olan bir yapı.
yani o kameraları istenilen mekana kuruyorsunuz ve bu kameralar hem güvenlik sağlıyor ama aynı zamanda bir sürü de bilgi kaydediyor.
Tabii kesinlikle. İki tane müsaade ederseniz örnek vereyim.
Tabii.
Bir tanesi konteyner plakası okuma.
Eğer tehlikeli yük taşıyorsa konteyner, onların tehlikeli yük plakatlarını okuma, plakalarla, araç plakalarıyla eşleştirip onların girmez veya girilmez yerlere girmek istediklerinde önleme, alarm vermek gibi, bunları rapor etme gibi olanakları var.
Ya bu güvenlik kamerası dediğimiz şeyin çok ötesinde şeyler.
Çok ötesinde otomasyon kamerası olarak da kullanabiliyoruz.
Çok iyi. Hatta neydi bu Covid nedeniyle e, girip çıkanların ateşinin ölçülmesi
Evet. Evet, o şu anda İstanbul ve Antalya havaalanlarında kullanılıyor.
inanılmaz bir şey. Yani o kadar uzaktan bu insanların ateşlerini ayrı ayrı nasıl ölçer?
Evet. Artık teknolojiyi öyle geliştirmişler.
Ya, inanılmaz bir şey.
Ee, bakalım ileride daha neler göreceğiz. Herkes çalışıyor. <laughs>
Çok güzel.
Bir örnek daha vereyim. Termal kameralarla ilgili iki buçuk kilometreden on santim alevi alarm verebiliyor kameralar. Bu da çok güzel bir özellik. İnşallah Orman Bakanlığımız bu işi ciddiye alır.
O orman yangınlarının erken teşhisi.
Evet. Erken teşhisi.
Emekli olalı kaç yıl oldu yaklaşık?
Ben seksen dokuz yılında emekli oldum. Şu anda sivil hayatımla şey, evet, bir kişi sivil hayatım askeri hayatı geçti.
İkinci, ikinci iş hayatınızı yaşıyorsunuz yani. İkinci bahar gibi. <laughs> Ah maşallah.
Bu arada tabii bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Harekatı'na da katıldım.
Ve gazi oldunuz maşallah.
Gaziyim, evet.
Çok güzel.
Bu arada değerli Denet mensuplarına sizin şahsınızda çok teşekkür ederim. Hakikaten beni onurlandırdınız. Sizle beraber nice kırk yıllara diyerek sözü size bırakıyorum.
Efendim inşallah aynı şekilde biz sizin bu davetimizi kabul etmenizden büyük onur duyduk.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.